Tarafa gittiğinde koşarak mı gideceğiz?
Yok bence. Şuraya girseydin daha iyiydi. Şimdi ayak boyaları görecek oğlum. Niye oraya gidiyorsun ya?
Beni burada göremez ya. İkisi de aynı sonuca vardı.
E çünkü içeriye girdin. Sen öbür tarafta bak. Şu odaya girseydin boyayla beraber. Ondan sonra bu buraya peşinden geldiğinde sen şurayı toplayıp giderdin oğlum. Şimdi orayı toplayamayacaksın.
Toplarız toplarız.
Yine ayağını boya edeceksin. Mecbur. O arkasını döndüğünde sen direkt karşıya git. Tamam. Gözükme orada. Dur. O boyayı görsün gelsin. Heh. Şimdi onları topla.
Az önce ben boş.
Tekrar gir oraya. Tekrar git oraya. Burada alacak bir şey var mıydı bakalım?
Şurada şu var.
Aa. Orayı nasıl alacağız?
Baba!
Bence şuraya mı gitsek önce?
Saklanma şeylerini gösteriyormuş bak. Burada sadece bir tane saklanma şeyi varmış.
Tamam da polis oraya bakıyor oğlum.
Anahtar nerede? Şurada. Oraya nasıl gireceğiz?
Önce onun peşinden gideceğiz. Burayı alacağız. Aa burada şurada şey varmış. Önce oraya gireceğiz hadi.
Ya ses efekti. Tamam. Sen soldaki şeye tıkla.
Hemen buraya gir.
Hemen gireceğim.
Çok kapıya kadar gitme. Heh. Bekle orada. Bekle gözükürsün. Git. Tamam kapıyı gördü o, boş ver. Kapı açık diye gördü. Bizi görmedi.
Hı hı. Neyse buradaki parayı aldık.
Aynen. Yo, şimdi şey yapacağız. Burayı çalıştıracağız.
Sesi çalıştırıp çöpe gireceğiz.
Aynen.
Tam o burada.
Direkt dibindeyken çalıştırma oğlum.
Nasıl?
Şuradayken dön oraya.
Çalış.
Dön oraya. Heh.
Neredeyken çalıştıracağım? Dibine.
O buraya geldiğinde çalıştır. Biz ondan sonra gidip girelim.
Tamam.
Gir. Tamam.
Çöp.
Şimdi çalışır. Hadi. Tamam çıkabilirsin sen. Hızlı gidebilirsin.
Tamam tamam ya. Senin yüzüne yavaşladım.
Şuraya gir. Heh.
Lan bu ne?
Ay! Ana polisleri dövüyor. Oğlum gözük.
Görme beni. Hı.
Bunun finali böyle miymiş?
Bu ne ya? Bizim adam gelip bizi dövmeye çalışıyor şimdi.
Orada bekliyor.
Hı.
Hadi git.
Gitmiyor şimdi de. Aha gidiyor.
Aha gidiyor. Polisleri şey yaptı oğlum. Tamam biz çıkalım gidelim hadi. Aa yo geri geldi.
Ha. Şimdi bunu bekliyor.
Tamam biz gelip şurada bekleyelim oğlum.
Aha gitti.
Oğlum geri gelecek.
Buraya geliyor. Bak şurada gösteriyor. Bizim yanımıza geliyor.
Bak biz çıkalım şuraya gelelim. Orada gözükelim. O oraya giderken biz hemen şuradan döner.
Şuraya gidiyor.
Asansörü çağırır. Tamam hadi git. Bekle orada gözük önce. Önce oraya gelsin. Bekle oğlum orada gözük, orada gözük. Ha tamam tamam git, tamam git git git. Oğlum ya niye öyle yapıyorsun?
Şimdi anladım, tamamdır. Dediğini anladım. O şuraya gitsin, o polisleri dövsün.
Bak birinci bölüm de böyle zordu. Polisleri temizliyor. Orada saklan. Git. Git. Hızlı git.
Çabuk.